Efendim sürçülisan eylediysek, bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz sarf ettiysek, küçükte kusur, büyükte af, bağışlayın. Ve hakikaten bu kadar yoğun ve yorgun bir temponun içerisinde olası hatalar, olası yanlışlar yapmış da olabiliriz de yani. O yüzden sizler gönül insanlarısınız, gönül insanları takılmaz. Bundan dolayı da benim başım sizin ayaklarınızın altı. Var olun, nur olun, sağ olun. Mesajını okuyamadığımız çok dinleyicimiz vardır tabii. O yüzden ben hemen şöyle en azından birkaçınızın ismine bari ve kapanışta şunu konuşalım dediğiniz bir mevzu var mı diye oraya doğru da bakacağım. Ve kapanışta konuşmamızı istediğiniz bir konu varsa dilimiz döndüğünce konuşmaya özen göstereceğiz. Çaylarımızı veren Yunus. Yunus. Seni unuttuğumuzu mu zannettin biz? He? Yunus. Adın Yunus bir kere. Gönlünün Yunus oldu oradan belli. Şimdi dışarıda yayın açık olduğu için çok fazla ses geriye dönecek. O yüzden bir an önce kapıyı kapat. Hani ya içeri gir ya dışarı çık. Öyle. Kapı arası sıkıntıdır her zaman, bunu unutma. Arafta kalanlar bazen sıkıntılıdır. Ya içeri gireceksin ya dışarıda kalacaksın. Ya yanacaksın ya donacaksın. Hayat böyle. Yarı dalgalı olmamalı deniz diyordu şair. Ya durulmalı ya kudurmalı, ya dibine kadar batmalı hançer ya da kınında durmalı. Ya delice sevmeli insan, sevmeyecekse ölmeli diyordu şair. En sonki mesaj Erdal Gümüş'ten gelmiş. 1000 kere de öyle demek istedim derse eyvallah dersin çünkü seviyorsunuz demiş. Peki biz ne demiştik ki böyle dedi? Açılışımızda dedik ki sonra gelirler ve aslında öyle demek istememiştim derler. Sen de olgunluğun merhamet kapısında kalmasın diye eyvallah dersin, buyurun içeri. Evet, bunu çevrenizdeki birçok insana kaldın öyle Yunus, böyle ver insanlar çay içsinler ama parasını alma, şeye yaz, İsmail'e yaz. Ha, benim çayım tamam, çok teşekkür ederim. Hepimizin hayatında böyle anlar vardır. Aslında biz de aynı yanlışa ve hataya düşüyor olabiliriz. Yunus koy oraya, gürültü yapma, yayındayız. Yunus koy oraya Yunus. Otur sen de şöyle otur bir çay iç Yunus. Bu kadar çay getir bir otur Allah aşkına karşıma şöyle. Şu program kapanışını bir çay içsene Allah aşkına. Benden iç, benden iç. Hepimizin hayatında öyle demek istememiştimler vardır. Bu bazen biz söyleriz, bazen de bize söylerler bunu. Özellikle de hata yapan, cahilce hata yapan, hele internette cahilce hata yapan birçok genç kardeşimin başına çok geldi. Ben de avukatımla zaman zaman konuştuğumda herkesin ne olur aslında öyle demek istememiştim, çok pişmanım falan filan diyor ama devlet o pişmanlığı yemiyor. O yüzden insanın hayatında bazen geriye dönüşü olmayan anlar vardır, sözler vardır. Aslında öyle demek istememiştim. Sen o bir kere çıktıktan sonra istediğin kadar öyle demek iste ya da isteme. Karşındaki eğer olgunluğun merhamet kapısında sana dışarıda kalma diye gir buyur içeri derse eyvallah derse ne ala. Ama bugüne kadar birçoğunda da onu görmedim. Hepimizin Çocukluktan bu yana yaşadığımız hayatın içerisinde insanız çünkü şaşar beşeriz, hata yaparız, yanlış yaparız. Evet, bazen büyüklerimizin affıyla, işte bazen babamızın görmemesiyle, bazen annemizin görmemesiyle, büyüklerimizle, patronumuzla böyle bir idare etme durumu vardır. Görme der, çocuğun her yaptığını görme. Sonra sen onun aslında bildiğini de bilirsin ama olgunlukla kapattığını görürsün. Yüzüne vurup seninle yüzgeç olmadığını da anlarsın. Bir de bunu ikili ilişkilere vurduğun zaman, ya aslında işte öyle demek istememiştim ya şudur budur. Sonra geriye dönersin bir bakarsın. Aslında öyle demek istemese de insanın bir kirli bir bilinçaltı var. Kavgada ortaya çıkan. O an sinirle söyledim diyen dediğin şey aslında bilinçaltında biriken tortuların dışa yansıması. O yüzden de birçoğunuza söylemeye çalıştığım, zaman zaman söylemeye çalıştırdığım, ister eşinize ister sevdiğinize kin biriktirmeyin içinizde. Kin biriktirmeyin. Ya onu usulünce anlatın ya da bir şekilde haberdar edin ki o sıkıntı yarın dönüp dolaşıp yine sizi bulur. Ailedeki bir sıkıntı, sen ne kadar körelt ya da görmemeye çalış ya da kapatmaya çalış, o bir yerden çıkar gelir seni bulur. İnsanlar psikologlara gittiği zaman ya da psikiyatrlara gittiği zaman psikoloğun ilk yaptığı ne oluyor? Hadi psikiyatr ilaç yazıyor, öbürü dinliyor falan. Sadece dinliyor bak, sadece dinliyor yani. Karşısına alıyor ve seni dinliyor. Sen anlatıyorsun, o dinliyor. Yok. Yorum yapmıyor sana. Seni dinliyor. Bütün psikologların genel tavrı nedir? Buyurun anlatın der ve böyle bomboş bir surat ifadesiyle seni yargılamayan, yadırgamayan, sen konuştuğun zaman istediği kadar iğrenç bir şey anlatsın, yüzündeki ifadeyi ekşitmeden anlat diyor ve seni dinliyor. Sonra sen o muhabbeti dinledikçe bakıyorsun ki içinden aktıkça akıyor, aktıkça bir de konuştukça bakıyorsun ki rahatlıyorsun. Hepimizin aslında ortak sıkıntısı çevremizde bizi dinleyen birilerinin olmaması. Eğer çevremizde derdimiz olan mevzuyu, neyse derdimiz, birilerine anlatabilsek problemimiz kalmayacak. Ya da çevrenizdeki insanlar, eşiyle problemli olan insanlara gidin bakın, iki tarafta birbirini anlamadığını dile getirecektir. O anlatsa, o dinlese, o anlatsa, o dinlese, sabretse ve eleştirmese aslında birçok sorun çözülecek. Ama karşılıklı peşin hüküm, yargılama ya da senelerin biriktirdiği tortu, o biriktire biriktire bir türlü söyleyemediği, içinde kaldığı, aslında söylediği dilinin ucuyla olan şeyler. Ama her zaman söylediğim şudur. Merhamet edin ki merhamet bulasınız. Bu sıradan bir söz değil. İnsanların kalplerini, gönüllerini kırmayın. Kalple gönülü kırdığınız zaman yerini hiçbir şeyle dolduramazsınız ve onaramazsınız. Evet, bugün öğretmenlerimizin günüydü ve biz öğretmenlerimizin gününde onlardan aldıklarımızla onlarla ilgili ne konuşabiliriz, nasıl mutlu edebilirizin yollarını aradık. Ve çocukluğumuzdan bu tarafa geri dönüp baktığımızda hangi öğretmenlerimizi hatırlıyoruz? Ya içimizde bizi yıkanlar, kalbimizi yıkanlar, onurumuzu kıranlar ya da onurumuzu onarıp kalbimizi kazananlar.
Hayatın her aşamasında bu böyledir. Çevremizde sevdiğimiz ya da sevmediğimiz insanları ya kalbimizi kırmıştır ya da o çocukken kalbimizi kazanmıştır. İster öğretmen olun, ister doktor olun, isterseniz ne olursanız olun. Ve şunu asla unutmayın. Hangi işi yaparsan yap, yaptığın işte başarılı olmanın olmazsa olmaz tek bir durumu vardır: karşındakini anlamak. Geçenlerde buna bir vesile değinmiştim. Eğer ki yaptığın işte bak ne olursa olsun, ister tezgahtar ol, ister öğretmen ol, ister doktor, ister siyasetçi, ister ne olursa, karşındakinin muhatabının derdini anladığın andan itibaren başarılı olursun. Çay mı dağıtıyorsun? Adamın o çaydan mutlu olacağını anlarsan sen de mutlu olursun. Senin derdini anlarsa, yani sen çayı verdin, bu çok iyi, bu çok iyi bir çay dersen, değil işte, bu çok iyi. Karşı tarafı inandırmadın. Abi çay tam oturmadı ama sen gene iç, ben sana öbürünü getireyim. Bitti, kazandın karşı tarafı. Doktorsun, karşındaki hasta ve ona bir ilaç yazıyorsun. İlaç yazarken bunu günde 3 öğün kullan. Öbürüne de dersin ki bak bunu sabah şöyle kullan. Aynı şeyi anlatırsın aslında ama farklı anlatırsın. Ya da bir başka meslek, neyse o meslek grubu. Bir gazeteci nasıl başarılı olur? Toplumun duymak istediklerini haykırırsa, bir televizyoncu, bir programcı neyse. Hepimiz ister öğretmen olalım, ister öğrenci, hiçbir şey olmasak evlat, anne, baba, birey olarak dünyadaki geldiğimiz şu dünyadaki görevimiz neyse yapmamız gereken, o başarılı olmamız gereken yerde hangi işi yapıyorsak karşımızdaki insanın o ruh dünyasını yakalamak ve oraya seslenmek. Evet, hayat zor. Hayatta en zor şey halkla ilişkiler. Bunun için dünyada ciddi arge çalışmaları yapılıyor. Neden? Çünkü giderek insanların birbirini anlamadığı, giderek daha egoist olduğu, giderek ben merkezcil bir hayat dönmeye başladı. Ben mutlu olacağım, ben mutlu olacağım, hayat benim üzerime kurulu tavrıyla baktığımız için ne kendimiz mutlu olabiliyoruz, ne de çevremizdeki insanları mutlu edebiliyoruz. Mutlu olmadığımız ve mutlu edemediğimiz için kendi mutsuzluğumuzla beraber çevremizi de mutsuz ediyoruz. Biz şu an burada kaç kişiyiz bilmiyorum, herhalde bir 20-30 kişi varız yani. Herkesin yüzünde bir mutluluk var değil mi? Bak şimdi bir kişi burada kasvet olsa o herkese sirayet eder. Ama bir kişi neşeli olsa, hele ki benim gibi misafir gelmişse, o misafirin haliyle halleniriz biz. O neşeliyse neşeli oluruz, o keyifsizse biz de keyifsiz oluruz. Keyfiniz, neşeniz, muhabbetiniz ve sağlığınız daim olsun.
Dilerim Allah'tan yaşadığınız müddetçe her zaman söylediğim gibi yüzünüzden gülücüğünüz, tebessümünüz ve neşeniz eksik olmasın, yuvanız şen olsun. Kalp kırmayın, kalp kazanın, kalp kırdığınız hiç olmasın, kazandığınız çok olsun. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Ankara'dan yayın yaptık bugün. Ankara Gölbaşı'ndan tüm Türkiye ve dünyaya, dünyanın neresindeyseniz selam olsun. Birazdan merkez stüdyolarında sevgili kardeşim Kahraman Tazeoğlu yayın alacak. Yarın yine Ankara'dan yayın yapacağız ama merkezden. Yarın görüşünceye kadar kalın sevgiyle.